Benim adım Elif. otuz altı yaşındayım. Evliyim. İki çocuğum var. Ve uzun zaman boyunca kendimi şanslı sanmıştım. Kocam Mehmet, dışarıdan bakınca iyi bir adamdı. İlgili, çalışkan, güler yüzlü. Ama asıl önemli olan, evime sadık görünüyordu. Ben ona güvendim. Kendimi ona adadım. Ama şimdi geriye dönüp bakınca fark ediyorum. Sessizlik bazen sadakat değil, sadece gizli bir fırtınadır. Her şey küçük değişimlerle başladı. Cebinde bozuk para taşımaz oldu. Bana markette kartla ödeme yapmamı söyledi. Cüzdanımı unuttum. Ekstre karıştı. Bugün banka çalışmıyor gibi bahaneler. Yavaş yavaş içime bir şey saldı. Güvensizlik. Ama eşini sorgulamak bazı kadınlar için ihanetten daha ağır bir suçtur. Ben de sustum. Çünkü bir eşin susması bazen evliliği ayakta tutan tek şey olur. Bir gece sabaha karşı geldi. Gömleği buruşuk, yüzü gergindi. Ben uyuyor gibi yaptım. Ama o odada sigara içti. Cam açıktı. Ve rüzgar, onun iç geçirişini bana taşıdı. İlk kez o gece içimden bir cümle geçti. Bu adamın başı belada. Ama soramadım. Çünkü sorarsam, cevabını kaldırabileceğimden emin değildim. Sonraki haftalarda evde sessizlik büyüdü. Çocuklar hissetti. Ama çocuklar her şeyi hisseder de hiçbir şey anlamaz. Bir akşam çay içerken masaya bir zarf bıraktı. Bankadan gelmiş. Krediler, taksitler. Bana imzalatmak istedi. Okumamı istemedi. Ama ben okudum. Ve ilk defa bir eş olarak değil, bir kadın olarak korktum. Mehmet'in borcu vardı. Az buz değil. Yüz bin liradan fazla. Ne zaman, neye, nasıl yaptı bilmiyordum. Ama gözlerine baktım ve dedim ki, bu parayı neden harcadın? O gözlerini kaçırdı. Ve sadece şu cümleyi söyledi. Ben yapmadım, oyun yaptı. Kumar. Ağzından çıkmadı. Ama cümlesi her şeyi anlattı. O gece evin bütün ışıkları yanarken, ben içimdeki bütün ışıkları söndürdüm. Bir kadının kocasına güveni yıkıldığında, artık o ev yuva değildir. Bir çöküştür. Ama çocuklar vardı. Sığınacak yerim yoktu. Ve ben o gece ilk kez düşündüm. Hayatta kalmak mı önemli, doğru kalmak mı?
Mehmet ertesi sabah hiçbir şey olmamış gibi işe gitti. Ama ben o gün evin tüm çekmecelerini aradım. Ve bulduğum şey beni yıktı. Bir kumarhane fişi. Üzerinde tarih, saat. Gecenin üçü. Ben evde uyurken o başka bir masada, başka bir hayat oynuyordu. İşte o an, gözlerim doldu ama ağlamadım. Çünkü artık ağlamak çözüm değil, alışkanlıktı. Telefona sarıldım. Ailemi aramak istedim. Ama durdum. Çünkü Mehmet kumara bulaşmış dersen, sadece Mehmet değil, ben de mahvolurum. Kadınlar bunu bilir. Evde bir şey bozulursa erkek bozulmaz. Kadın dağılır. Ertesi gün Mehmet'e hiçbir şey sormadım. Ama onu izlemeye başladım. Bakışları, suskunluğu, kaçamak hareketleri. Her şeyi açık ediyordu. İki hafta sonra kapı çaldı. İki yabancı adam. Mehmet yoktu. Evde mi, diye sordular. Değil, dedim. Borç meselesi. Beş gün içinde ödemezse hukuki işlem başlatacağız, dediler. Ben onların yüzüne değil, çocuklarımın odasına baktım. Ve içimde tek bir cümle yankılandı. Benim artık susma lüksüm yok. O iki adam kapıdan ayrıldıktan sonra dizlerimin bağı çözüldü. Kendimi mutfak sandalyesine zor attım. Ama hala inanmıyordum. Sanki birazdan uyanacaktım. Rüya bu, Elif diyecektim. Ama o fiş, o zarf, o adamlar gerçekti. O gün Mehmet'i aramadım. Mesaj da atmadım. Sadece bekledim. Çünkü bazen sessizlik en yüksek haykırıştır. Gece saat on birde geldi. Göz göze gelmedik. Sanki ben yokmuşum gibi mutfağa gitti. Kahve yaptı. Kendi kendine konuşur gibi mırıldandı. İşim uzadı. O an ayağa kalktım. Sert değildim. Sadece sakin. Beni en çok işin değil, yalanın üzüyor, dedim. Başını eğdi. Sessiz kaldı. Ama o sessizlikte o kadar çok cümle vardı ki. Ben hepsini ezberledim. Ne kadar borcun var, dedim. Çok değil, dedi. Yalan. Yine. Ona değil, kendime sinirlendim.
Ertesi gün bankaya gittim. Kendi adıma olan hesapları kontrol ettim. Ortak kartları kapattım. Kalan üç kuruş paramızı çektim. Çünkü ben artık sadece eş değildim. Ben bu evin ayakta kalmaya çalışan kadınıydım. İki gün sonra alacaklılar yine geldi. Bu kez Mehmet evdeydi. Onlarla mutfakta tartıştı. Ben çocukları odalarına kilitledim. Ama mutfağın camından onların sesi eve yayıldı. Biz oynamadık kardeşim, sen oynadın. Paramızı ver, yoksa karınla çocuklarının da huzuru kaçar. O an gözümden bir damla yaş aktı. Ama yüzümde öfke yoktu. Sadece bitmişlik. Mehmet gece yanıma geldi. Yataktaydım. Sırtımı döndüm. Affet dedi. Affetmemi istiyordu ama ne için affedeceğimi söylemiyordu. Ben sadece bir cümle söyledim. Sen beni değil, bizim hayatımızı yaktın. O geceden sonra kendimi toparlamaya başladım. C V'yi hazırladım. Eski bir arkadaşımı arayıp temizlik işine girdim. Sabah erken çıkıyor, çocukları okula bırakıyor. Evlere gidiyordum. Ellerim çatladı. Dizlerim sızladı. Ama içimde bir şey kıpırdıyordu. Güç. Mehmet ise eve geç gelmeye devam etti. Çoğu zaman uykudayken geliyordu. Ama artık sormuyordum. Çünkü bazen bir kadının sormaması artık inanmaya değmediği anlamına gelir. Bir sabah çocukları okula bırakırken oğlum sordu. Anne, babam neden hiç gülmüyor? Yutkundum. Cevap veremedim. Çünkü bazen bir çocuğa yalan söylemek, bir yetişkine doğruyu anlatmaktan daha zordur. Kendi içimde öyle bir yere geldim ki, bazen aynaya bakarken kendimi tanıyamıyordum. Sanki başka bir kadına dönüşüyordum. Bir kadının gözleri öyle bir noktaya gelir ki, artık ne sevgi arar, ne öfke. Sadece çözüm ister. Ben de çözüm arıyordum. Bir gün çalıştığım evlerden birinin sahibi, orta yaşlı, medeni bir adam, bana kahve teklif etti. Önce geri çevirdim. Ama o gün cebimde yüz lira bile yoktu. Eve dönerken çocuğumun beslenme çantasına koyacak bir şey bulamamıştım. Ve o adam tekrar sordu. Kahve içelim mi? Ben evet dedim. Ama kahve içmedik. O an sadece oturduk. Ve ben ilk defa bir yabancıya içimi döktüm. Kocasından çok bir yabancıya anlattım hayatımı.
O adamla bir kafede oturduk. Mekan kalabalıktı ama biz sessizdik. Beni yargılamadı. Sorular sormadı. Sadece dinledi. Bir adamın kadın dinlemesi bazen ona sarılmasından daha kıymetlidir. Adı Erdal'dı. ellili yaşların başında, eski bir iş insanı. Eşi yıllar önce vefat etmiş. Çocuğu yokmuş. Kibar, ölçülü ama gözleri derin. Gözleriyle konuşan adamlardan. Kahveler geldi. Ben hala ellerimi ovuşturuyordum. Tedirgindim. O sadece bir şey söyledi. Sana yardım edebilirim. Gözlerimi kaldırdım. Bakışlarında acele yoktu. Ama bir teklifin gölgesi vardı. Borçlarını ödeyebilirim. Çocuklarının okulunu üstlenebilirim. Sen yeter ki çözümsüz hissetme, dedi. O an nefesim kesildi. Çünkü ilk kez biri çözümle gelmişti. Ama çözümün içinde ne vardı, bilmiyordum. Karşılığında ne istiyorsun, diye sordum. Sustu. Sonra çok yavaş bir sesle dedi ki, beni sadece hayatına alv. Bunu aşk gibi söylemedi. Cinsellik gibi de değil. Sanki bana yeni bir hayat sunar gibi. Ama kadınlar bilir. Bazı cümleler içinde dokunulmamış arzular taşır. O gün hiçbir şey demedim. Kalktım, teşekkür ettim ve çıktım. Ama o teklif omuzumda kaldı. Geceleri boynuma dolandı. Vicdanımla battaniyem arasında sıkıştım. Mehmet hala kayıptı. Evde ama yoktu. Gözümün içine bakmıyordu. Benimle değil. Kendisiyle bile yüzleşmiyordu. Borç her geçen gün büyüyordu. Telefonlar artıyor, tehditler çoğalıyordu. Ve ben çocuklarıma bakarken kendimden utanıyordum. Bir annenin en büyük korkusu çocuğuna çaresizliğini fark ettirmesidir. Ben fark ettirmemek için kendimi kaybetmeye razıydım. Ertesi hafta Erdal tekrar aradı. Açmadım. Ama mesaj attı. Beni yanlış anlama. Sadece yanında olmak istiyorum. Sana iyi gelen biri olabilirim. Kalbim sıkıştı. Çünkü iyi gelen birine çok uzaktım. O gün Mehmet eve alkollü geldi. Üstü başı dağınık, ağzı küfür dolu. Çocuklar uyanmasın diye susuyordum.
Ama o bana bağırdı. Sen neyi bekliyorsun Elif? Beni terk etmeni mi? Ben sessizdim. Ama içimde bir kadın. O an kalktı, yürümeye başladı. Gece boyunca ağladım. Ama bu kez acıdan değil. Karar verirken ağlar kadınlar. Koparken değil, yön değiştirirken. Sabah Erdal'a mesaj attım. Sizinle bir kahve daha içmek istiyorum. Kendi cümlemden utanmadım. Çünkü ben artık utanmakla değil, hayatta kalmakla ilgileniyordum. İkinci kez kahve içmeye gittiğimde artık Elif değildim. O eski susan, sineye çeken, kocasını kollamakla hayatını kaybeden kadın yoktu. Kararım da yanlıştı belki ama ilk kez kendimindi. Erdal yine karşıma sessizce oturdu. Bu defa konuşmadan sadece yüzüme baktı. Ben ilk kez göz göze geldim onunla. Ve dedim ki, ben yorgunum. Ama kaçmıyorum artık. Bir süre sonra konuşmaya başladık. Erdal bana kadın gibi değil, insan gibi yaklaştı. Dinledi. Küçük şeyler sordu. Neydi gençken en çok yapmak istediğin? Hiç kendi paranla tatile gittin mi? Ben şok oldum. Çünkü biri ilk kez beni Elif olarak sormuştu. Eş ya da anne değil. Akşam oldu. Kalktık. O istersen bırakayım seni dedi. Olur, dedim. Arabada yol boyunca sessiz kaldık. Sokak lambalarının altında ellerimiz birbirine yakındı. Ama dokunmadık. Kapının önünde durduk. Ben teşekkür ettim. İnerken omzuma dokundu. Ve fısıldadı. Sen ne zaman istersen, ben buradayım. Sana hiç dokunmadan bile yanında durabilirim. O gece uyuyamadım. Yanımda Mehmet vardı. Ama bana bunca yıldır kimse yanındayım dememişti. Sadece benimlesin demişti. Sabah kalktığımda aynaya baktım. Yüzümde garip bir huzur vardı. Ve bir karar. Artık kimse için yanmayı değil, kendim için yanmayı seçmiştim. Bir hafta boyunca Erdal'la konuşmadım. Ama içimde yankısı durmadı. Mehmet hala dağınıktı. Alacaklılar hala arıyordu. Ev hala aynıydı. Ama ben artık aynı değildim.
Bir sabah Mehmet işe gitmeden önce banyoda telefonunu unutmuştu. Ekranı açıktı. Gelen mesajda şu yazıyordu: Parayı geç getirirsen, çocukların okulunu da düşün. O an içimden bir çığlık yükseldi. Ama boğazımda sustu. Çünkü artık bu evdeki en sessiz kişi bendim. Ama en güçlü olan da bendim. Bu hikayeyi ben bitirecektim. O gün Erdal'ı aradım. Kısık sesle dedim ki, bir yere gitmek istiyorum. Sadece yürümek. Biraz susmak. Biraz anlatmak. O sadece tamam dedi. Sormadı, itmedi. Hatta buluşmaya geldiğinde bana çiçek bile getirmedi. Çünkü o, dokunmadan değer vermeyi biliyordu. O akşam ilk kez Erdal'ın evine gittim. Küçük, sade, sessiz bir yerdi. Kahve yaptık. Konuşmadık. Bir kadın bazen duyulmak için konuşmaz. Görülmek için soyunmaz. Sadece sessizliğine bir tanık ister. Erdal bunu biliyordu. Gece ilerledikçe yakınlaştık. İlk kez bir adamın göğsüne başımı koydum. Ama bu, Mehmet'in sıcaklığı gibi değildi. Bu başka bir şeydi. Korunmak gibiydi. Saklanmak gibi. Görünmek gibi. Erdal bana sarıldı. Ama istemedi. Zorlamadı. Ve ben ilk defa gönlümle teslim oldum. Değil vücudumla. Ruhumla. O gece öpüştük. Ama öyle alelacele, hevesle değil. Sanki suskunluğumu dudaklarıyla kapatıyordu. Ve ben de ilk defa bir adamı değil, kendimi sevdiğimi hissettim. Ertesi sabah uyandığımda Erdal hala yanımdaydı. Ama sadece fiziksel değil. Duygusal olarak da oradaydı. Beni suçlamadan, sorgulamadan, sahiplenmeden. Sadece ben buradayım diyerek. Bir kadının yıllar sonra ilk kez birinin yanında gerçekten güvende hissetmesi. Çırılçıplak kalmaktan daha çıplak bir duygudur. Ben o sabah o duyguyla kalktım. Eve döndüğümde çocuklar okuldaydı. Mehmet salondaydı. Elinde telefon. Gözleri buğulu. Ben kapıdan girerken kalkmadı bile. Ama yüzüme baktı. Bir şeyler biliyordu. Sezmişti. Anlamıştı. Elimden çantamı bırakmadan konuştum. Artık bana hiçbir şey deme. Hiçbir şey sorma. Çünkü sen benden değil.
Kendinden kaybettin. O kalktı. Önümde durdu. Biri mi var, diye sordu. Yüzüm gülmedi. Ama gözüm yaşardı. Sen varken yok saydığın şeyleri şimdi başkası var olarak hissettiriyor, dedim. O an Mehmet'in gözünden bir yaş aktı. Ama içimde en ufak kıpırdanma olmadı. Çünkü bazen bir kadının kalbi saniyeler içinde taşlaşır. Bizi bitirme Elif, dedi. Ona döndüm. Sen bizi zaten yok ettin. Ben sadece yıkıntıların arasında nefes aldım. Çocuklar eve döndü. O akşam onlarla birlikte yemek yedim. Ama içim huzurluydu. Yıllardır ilk kez sofrada yalnız olmadığımı hissettim. Çünkü artık ben de vardı o masada. Erdal birkaç gün aramadı. Belki bana zaman tanıdı. Belki beni özgür bırakmak istedi. Ama ben ilk kez kimse aramadan da güçlüydüm. Bir hafta sonra onu aradım. Yürüyelim mi yine, dedim. Buluştuk. Deniz kenarında yürürken bana döndü. Sen artık Elif misin? Gülümsedim. Hayır, dedim. Ben artık sadece kendimim. Boşanma kararı aldım. Kolay olmadı. Aile baskısı, çocukların soruları, Mehmet'in yalvarmaları. Ama ben artık affetmekten değil, kurtulmaktan yanaydım. Ben Mehmet'i affetmedim. Ama kendimi affettim. Yıllarca sustuğum, kendimi görmezden geldiğim, kendi iç sesimi bastırdığım her an için. Erdal'la uzun bir ilişkiye başlamadık. Sadece zaman zaman konuştuk. Bana hayatını vermedi. Ben de onunkine girmedim. Ama ona hep minnet duydum. Çünkü bana başka bir ihtimalin var olduğunu gösterdi. Şimdi kendi evimdeyim. Küçük bir yerde yaşıyorum. Temizlik işine devam ediyorum. Ama artık bir şeyi çok iyi biliyorum. Bir kadının en büyük devrimi kendisini seçmesidir. Ben aşkı Erdal'da aramadım. Kurtuluşu Mehmet'te bulamadım. Ama o gecelerde, o sokaklarda, o kahve fincanlarında kendimi yeniden doğurdum. Bana şimdi sorsalar, pişman mısın? Hayır. Çünkü ben artık eş değilim. Ben artık kadın değilim sadece. Ben artık Elif değilim. Ben. Benim. Sizce Elif doğruyu mu yaptı, yoksa bencil mi davrandı? Aileyi kurtarmak mı daha değerli, yoksa kendini kurtarmak mı? Yorumlarda buluşalım. Bu hikaye sizi etkilediyse, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Çünkü bazı kadınlar sadece hayatı değil, kendilerini de sırtlarında taşır.